Can Bey. Kısa konuşsak.
Merhaba, buyursunlar.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok kısa konuşsak.
Şöyle geçeyim de.
Merhabalar.
Gel ben konuşayım. Merhaba arkadaşlar. Can Bonomo ben.
Nasılsınız?
İyi, çok şükür. Ee, konsere gideceğim Ankara'ya bugün. İki tane üst üste Ankara'da konserimiz var.
Hı hı.
İki gün üst üste. Ee, işler, güçler çok güzel gidiyor. Keyfimiz çok yerinde. Hava bakın ne kadar güzel.
Ya
Ee, yeni albüm. Hepsini ben sayayım gideyim. <laughs> Yeni albüm için işte gireceğiz yakında. Ee, onunla uğraşıyoruz. Ee, evladım çok iyi, büyüyor. Canım benim. Yürümeye başladı canım. Çok seviyorum onu. Ee, her şey çok yolunda.
yazı nasıl değerlendireceğiz peki?
Şimdi oraya geliyordum.
Peki.
Ee, e, bir herhalde işte konserler bitince Öykü'nün de seti var.
Hı hı.
O da bitince bir e, tatile gideriz herhalde bir ufak. Ondan sonra da geri döneriz, yine çalışmaya devam ederiz diye tahmin ediyorum.
Oğlunuz da büyüyor. Nasıl geçiyor günler sizin için?
Çok güzel geçiyor maşallah. Buraya kocaman üstüme nazar boncuğu koyun. Yanıp sönsün nazar boncuğu.
Evet, bayağı da güzel vakit geçiriyorsunuz. Neler yapıyorsunuz böyle?
Her şeyi yapıyoruz ya, çok şükür. Yani çok keyfim yerinde maşallah diyelim.
Bazı haberler de çıkmıştı. Ablanız da çiftlikte köpeklerle yaşıyormuş.
Evet, ablamın benim derneği var. <laughs> Ablamın, evet.
Ha, dernek. <laughs>
Ee, Hayvanlar İçin Projeler Derneği'ni e, yönetiyor ablam.
Hı hı.
E, onu da bir araştırın. E, çok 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 güzel işler yapıyorlar gerçekten. Ben de yani yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Oğlunuzu götürüyor musunuz? Onun nasıl bir hayvan sevgisi falan.
Bayılıyor ya, tabii ki çok seviyor. O kadar köpeğin arasında çıldırıyorlar. Çok teşekkür ederim, gitmem lazım.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Hoşça kalın. Sağ olun.